Artık devlet laik kesim açısından kendimi onun yerine koyuyorum yani. Devlet benim yanımda değil artık. Ve benim şu andaki iktidar karşısında herhangi bir gücüm yok. Bunu itiraf etmekte de zorlanıyorum. Mesela bunu kabullendiğim zaman bu, bu işte daha da beni çok aşağı çekecek olan bir olay. Böyle bir depresif durum e, şu anda dışa doğru bir büyük öfke, bir enerji üretmiş durumda ve bu sosyal medyada gözüküyor, sokakta gözüküyor. Ve, ve tepki olarak da evet gerçekten de esas mesele dindarlar, esas mesele dindarlık demek istiyor. Çünkü esas mesele devlet diyemez laik kesim. Yani bu bayağı çünkü bir hmm. entelektüel şey gerektiriyor. Yani bir, bir e, derinleşme gerektiriyor. Bir, bir hesaplaşma, yüzleşme gerektiriyor. Onu yapmayacaksanız o zaman işte e, mesela maç olayında olduğu gibi bu Suudi Arabistan e, bunu e, yaptı. Araplar engelledi. E, çünkü onlar Atatürk'ü sevmiyorlar mesela. E, sevemezler. Çünkü Atatürk laikti, e, modernistti. Onlar halbuki işte dindarlar vesaire gibi çok çok klişe, çok çok yüzeysel e, bir değerlendirmeye doğru gidiyorlar ve bu bunun üzerine de çok fazla düşünmüyorlar. Hemen bir, bir cevabının olmasını istiyorlar kafalarındaki soruların. Bu hilafet olayında da e, olay yani çok ilginç aslında bu. Şimdi bu Hizb-ut Tahrir, yani bu insanlar hiç şiddete bulaşmamış insanlar. Bir kere çok ilginç olan olaylardan bir tanesi bu. Yani düşünce özgürlüğü diye bir şey varsa, mesela laik kesim düşünce özgürlüğünü savunması gereken bir kesimse o zaman savunmalı.
Hem de muhalefette olduğu için de savunmalı.
O zaman bu hilafet isteyenlerin ne savunuyor olması lazım düşünce özgürlüğü açısından. E, içerik açısından baktığımız zaman da bu hilafet isteyenlerin e, şu andaki rejimle ilgili de çok fazla bir alıp veremedikleri bir şey yok. Çünkü bu hilafet olayı çok başka bir geleneğin içinden geliyor. İlle dindarlıkla da, ille Müslümanlıkla da ilgili değil aslında. Ee, ama bir cemaat olayı ve etikle ilgili ama mesela bu neler söylüyorlar, neye karşı çıkıyorlar diye baktığımız zaman mesela iktidara karşı bir gruptan bahsediyoruz aslında. Yani bu hilafet isteyenler geleneksel olarak Türkiye'de AK Parti'ye karşılar. E, niye karşılar, ne istiyorlar? Ya bütün böyle bile baksanız ya bir an durmanız lazım. Ama öte yandan o kişiye, bayrak taşıyan kişiye e, yani bir yürüyüşten, bir şeyden geri gelen, evine giden bir adam. Şimdi yumruk atana e, destek verdiğiniz zaman, şimdi düşünce özgürlüğünün karşısında şiddete de destek vermiş oluyorsunuz. Çok sembolik olarak ama sonuçta bir şiddete destek vermiş oluyorsunuz.
E şimdi bu şiddete destek vermeyle de hesaplaşmak durumundasınız. Ama o zaman mesela darbelerle de hesaplaşmak durumundasınız işte. Çünkü o da şiddetti. Yani ben biraz ağır olabilir ama şunu şunu düşünüyorum. Laik kesim olarak aslında kendi uyguladığı şiddetten rahatsız olmamış olan bir kesimden bahsediyoruz. Aynen Avrupalılar gibi. Biraz önceki konuya dönersek yani o insan hakları vesaire gibi olaylar evet varlar ama Batı dünyası kendi uyguladığı ve mesela piyasalara uygulattığı, mesela anonimleştirdiği şiddetle hiç yüzleşmiyor. Yüzleşmedi bugüne kadar. Türkiye'deki laik kesim de biraz bu Batılılar gibi. O da şiddeti meşrulaştırıyor. Çünkü temelde içerik olarak kendisini daha doğru pozisyonda ve haklı buluyor. Ve sanki kendisini doğru pozisyonda ve haklı bulanın yeri geldiğinde kaçınılmaz olarak şiddetle uygulayabileceği fikrine yakın. O zaman eğer asimetrik bir durum varsa, yani haklıyı savunanla haksızı savunan varsa, haklıyı savunan şiddet uygulayabilir noktasına geliyorsunuz. Ama haklıyla haksızı siz söylüyorsunuz.
Ama iki taraf için de artık bu durum eşitlenmedi mi?
Eğer öyle bir olay yaşanıyorsa öbür taraf için de aynı şey geçerli olacak tabii.
Evet.
Yani e, çünkü o da o da niye?
Yani
Eğer şimdi bu, bu biraz önceki çözülme dediğimiz şey Türkiye'de de var. Türkiye'de de Kemalizmin etkisi artık çok fazla yok. Dolayısıyla bir resmi ideoloji planda diyelim bir çözülme var. E, buraya giren yeni aktörlerin de kendilerine göre bir meşruiyetleri var. Onlar da kendi ideolojileri üzerinden aynı şeyleri üretiyorlar. E, dolayısıyla onların bakış açısından da, yani bu şu an mesela iktidarın da bakış açısından, iktidar da kendisini şiddet uyguladığında çok garipsemiyor.
iyi şiddet, yani herkes kendi şiddetini meşrulaştırıyor ve o meşru çembere alıyor. Mesela işte Kemal Kılıçdaroğlu'na şiddet uygulandı.
Evet.
Gidildi, neredeyse adamın elleri öpüldü. Ee, yani oh olsun. Ee, ama kendi canı yandığında bağırıyor. Yani şiddeti kimin gösterdiği ve kime gösterdiği önem arz etmeye başladı.
Hı hı.
Yani artık buna doğru gidiyoruz gibi.
Yani bir ortak norm kalmadığı zaman birlikte yaşama arzusu e, zaten pek yoktu.
Evet. Evet.
Ama e, şimdi bu daha da yüzeysel karşılıklı tepkiler halinde kendini gösteriyor. Birbirlerinin alanına girme meselesi var. Özellikle bu dindarların kamusal alana girmesi, işte AK Parti'nin iktidar olması vesaire.
Hı hı.
E, dolayısıyla tepkilerin sağlıklı, sağduyulu değerlendirmelerden daha öne çıktığı, daha tahrik edici, daha teşvik edici, daha cazip hale geldiği bir dünya ve de bunu tamamlayan sosyal medya ve sosyal medyanın sokak izlemesi diyebileceğimiz bir durum var. O yüzden de sokakta ne kadar olay olsa o kadar ilginç. Hani tırnak içinde. Sosyal medya onu alıyor, bir yere götürüyor. Kolaj yapıyor. Eskiyi yeniyi birleştiriyor. Oradan yeni sokak olayları türetebiliyor. Ve birçok insan iki tarafta da bunları irdeleme gereği duymadan doğruymuş gibi bunların üzerine atlıyor.
Evet.
Çünkü böyle bir şey duymak istiyor. Çünkü zaten fikri var, inanmış ve onun zedelenmesini istemiyor. Onun sürekli pekişmesinden yana. E şimdi bunu değiştirecek olan şey e, bir akil sivil toplum olabilirdi. Öyle bir şeyimiz yok. Akil medya, pek öyle bir şeyimiz yok.
O da yok.
Akil siyaset olabilir idi. O da öyle de bir şeyimiz yok.
Evet.
E, o yüzden medya meydan boş biraz yani şu anda.
Biraz altılı masa bu bağlamda her ne kadar dağılmış olsa da belki hani onun kıymeti önümüzdeki on yıllar, yani on yıl sonra belki bu anlaşılacak. Bunu başaracaktı ama tabii olmadı. Orası dağıldı.
Evet, onu ben
Başaramadı.
Yani
aslında, ben de tamamen onu aklıma geldi.
Evet.
Tam bu şeyde.
Başaracaktık.
Şimdi e, bu arada izleyicilerimiz çok dikkatli. Hemen sizin telefon e, sesinizin Erik Satie, Satie olduğunu yazmışlar.
Evet.
<laughs>
e, bu çok memnun edici bir şey. E, çünkü e, özellikle seçtim. Evet, tabii ki. Özellikle.
Yani sadece konuşmalarınız değil, telefon sesiniz de dinleniyor.
Evet.
<laughs> E, şimdi e, tam Elif'in söylediği şey ben de aklıma gelmişti. Yani bu e, ittifak denendi. Muhalefetin işte farklı renklerinin, çeşitli kesimlerinin yan yana durduğu altılı masa denendi. Ama kaybetti seçimde. Ve bu da e, muhalefet de buradan e, ittifakın işe yaramadığı sonucunu çıkardı aslında genel olarak. Yani C H P ittifak, yani çok ittifaklara yanaşmıyor.
Evet.
İşte yani muhafazakarlarla ittifak çabasını tamamen terk etti. Bir sadece H D P ile, yani DEM Parti ile ittifak çabası var. İyi Parti tamamen ittifaklara küstü. Yani biz tek başımıza çıkacağız dedi. E, diğer partilerin zaten böyle bir şeyi yok şu anda ittifak. Onlar da tek başına. Hatta onlar bile hani Gelecek Deva Partisi bile yan yana duramıyor. Yani seçimin sonuçlarına rağmen onlar da hani tek başına hareket etmek istiyorlar. Hem ittifak fikri hem de e, birlikte iş yapmak, helalleşmek, işte konuşmak, açılımlar yapmak, birbirine jestler yapmak. Bütün bu fikirler sanki seçimden seçimle, yenilgisiyle yenilmiş gibi davranılıyor. Bu nasıl yorumluyorsunuz? Yani buradan bir çıkış olabilir mi?
Bir kere bu ittifaklar çok pragmatik ittifaklardı. Yani hem ikili ikili aralarındaki ilişkilere baktığım zaman hem de bütün altılı masa olarak baktığım zaman ya hükümeti devirmek için yapılmış bir ittifak. Sonuç olarak iktidar olmak için yapılmış bir ittifak. Ee, seçime gidiyorsunuz. E, seçimde kendinizi sınıyorsunuz. E, ittifak işe yaramıyor. Çok basit. Çünkü ittifakı böyle yaparsanız aslında yaramıyor. Başka türlü yaparsanız ille de yarar mıydı onu bilmiyoruz tabii ki. Belki yarardı, belki yaramazdı ama ittifakı böyle yaptıkları takdirde çok yaramama ihtimalinin olduğunu, yani işte benim, benim gibi bir sürü insan bir iki sene öncesinden itibaren söylüyordu. Çünkü Türkiye'de bir yeniden inşa var. Türkiye yüzyılı diye bir şey var. Türkiye'de bir yeni gelecek tahayyülü var. İktidar koyuyor.
AK Parti'nin AK Parti'nin söylemini diyorsunuz değil mi?
Evet, tabii.
Tamam.
Buna alternatif bir şekilde bir yeniden inşa programı, bir, bir başka alternatif bir Türkiye yüzyılı, yani Türkiye'nin dünyadaki yeri, konumu, Türkiye'nin makbul vatandaşlık tanımının ne olduğu e, vesaire vesaire. Yani bütün bunlarla ilgili bir anlayış geliştirilemez ise, e, gerçek bir alternatif olarak ortaya koyamazsanız, yani bir, bir tür organik bütünleşme olamazsa eğer, yani şey, şeyde, e, nedir o, muhalefette, e, o zaman sadece iktidar karşıtlığının oyunu ölçmüş oluyorsunuz. E, ama ortada olan bir kesim var, belki yüzde on gibi bir kesim var. Bu, bu kesim sadece bir şeye karşıtlığa oy vermiyor. Yani sonuçta bakıyor ve muhtemelen şöyle bir kanaat oluşuyor insanlarda ki şu anda bu kanaat daha da kuvvetlendi. Yani muhalefet ne yapacağını da çok bilmiyor aslında. Tam olarak da anlaşamıyorlar. Bunlar iktidar olursa ne olur? Çok, yani pek de daha iyi olmayabilir. E, he?
Haksızlar mı? Haksızlar mı böyle düşünmekte?
Evet, yok, haksız değiller. Haksız değiller işte. Öte yandan şeye bakıyorsunuz. Muhalefetin iktidar eleştirilerine bakıyorsunuz. E çoğu teknik eleştiriler. Çoğu vatandaşlık üzerinden, vatandaşlık hakları üzerinden olması gereken ama bunlar eksik. Sadece teknik.
Vatandaşın günlük ihtiyaçlarına cevap veren eleştiriler değildi onlar.
Ay, evet, eleştiriler.
Yani teknik, işte hani dediler ki Merkez Bankası sistem değiştireceğiz. Böyle, kamu kurum kurul, evet.
Şu, şöyle, şöyle söyleyeyim, yani esas esas özü, özü şu, iktidarın çok hızla değiştirebileceği eleştiriler onlar. Yani o eleştiriler doğru ama iktidar, evet onlarda ısrar da etti. Çok saçma sapan şeyler de yaptı. Ama iktidarın düzeltemeyeceği şeyler değil. Şimdi eğer muhalefet böyle birlikte duramıyorsa, iktidar da düzeltebileceği yanlışlar yapmışsa, e o zaman e, bu ortadaki yüzde on on beş neyse öyle bir kitle var, ikisi arasında kalmış olan kitle, onun e, iktidara doğru kayması da e, çok şaşırtıcı değil. Şimdi bundan sonra ama çıta daha da yükselmiş durumda tabii bu sınavdan sonra. Yani muhalefetin şimdi aynı şekilde bir araya gelmesinin hiçbir yararının olmayacağı çok açık. Yani sadece seçim kazanmak için bir araya gelen bir muhalefet bence seçimi kazanamaz artık. Onun dışında bir işbirliği içinde işte sen de söylediğin gibi öyle bir ortak zemin, ortak anlayış yok. Hatta belki ortak idrak bile yok. Yani şu anda burada konuştuğumuzun tam olarak idrak edildiğinden de ben çok emin değilim muhalefet tarafından. Muhalefet hala yani bence eski Türkiye'de yaşıyor. Yani e, Kemalizmin önemli olduğu, anlamlı olduğu, Türkiye'nin kurumlarının yargı, ordu gibi kurumların hala eskisi gibi olduğu gibi bir şey varsayıyor. Ve burada işte seçimler var. İşte halka anlatıyoruz kendimizi. Ee, mesela e, başarılı olmadık zaman kendimizi iyi anlatamamışız diyorlar. Çok saçma bir laf. Kendilerini çok iyi anlatıyorlar ve iyi anlattıkları için de seçilmiyorlar aslında.
<laughs> Evet.
Yani görüyoruz onların ne olduğunu ve eksik, eksik, yanlış değiller ama eksikler. Ve o eksik çok büyük bir eksik.
Ne tam olarak eksik?
İşte bu bu vizyon, bu bakış Türkiye'yi taşıma iradesi. Türkiye, çünkü biraz önceki konuya dönersek bu Avrupa vesaire böyle bir boşluk varken Türkiye gibi ülkeler haklı olarak kendilerine dünyada yeniden yer almaya alma peşinde koşuyorlar. Ve haklılar. Yani bu böyle de olmalı zaten. Türkiye'nin önüne tarihsel bir fırsat gelmiş. Türkiye'nin bunu kullanmaması çok saçma olur. Türkiye'nin bölgesinde lider olması, birçok dünyadaki olayda arabulucu haline gelmesi, saygıdeğer bir partner olması vesaire, sözünün daha çok dinlenmesi, bunlar iyi şeyler. Şimdi bu buraya gidecek ama bir sürü değişik yol var. İktidar bunlardan bir tanesini söylüyor bize. Ve buna alternatif başka bir yol söylenebilmesi lazım. Yani mesela şöyle bir soru soralım. Ne, ne ile gurur duymak istiyoruz? Şu anda iktidar diyor ki İHA'lar ve SİHA'larla gurur duymamız en doğrusudur. Mesela muhalefet de çıkıp diyebilir ki eğitim sistemimizle gurur duyacağımız bir Türkiye yaratacağız.
Şimdi bu çok radikal reformist bir söylem. Çünkü bunu işlemeye başladığın zaman bugünden sonra bunu kuracağım olamıyor bu. Biraz geçmişe doğru da gitmeni gerektiriyor. Biraz kendinle hesaplaşmanı gerekiyor, gerektiriyor. İktidar kolay bir şey yapıyor. İttihatçılığa doğru gidiyor. Zaten var olan bir anlam dünyası bizim için. Hiçbir zaman yok olmamış olan bir anlam dünyasına geri dönüyor aslında. Hatta geri dönerken bir anlamda ileriye de kimlik açısından ileriye de bir adım atmış oluyor. Çünkü dindarları devlete doğru davet ediyor bunu yaparken. Daha demokratik bir şey yani tırnak içinde. Eski sisteme göre.
Yani burada İttihatçılık dediğinizde aslında genelde hep böyle bir yanlış anlama da oluyor. Yani bir e, somut bildiğimiz İttihatçılığa dönüşten değil, bir, bir zihniyetten bahsediyorsunuz.
Tabii bir anlam dünyasından bahsediyorum.
Anlam dünyasından.
Bir, bu ne demek, nedir bu İttihatçı anlam dünyasına baktığımız zaman e, bir kere bu dünyanın yeniden inşa dönemi dönemi olması gene o dönem yani e, bin dokuz yüzlerin başı e, çok önemli bir faktör İttihatçılık üzerinde.
O dönem de öyle.
Çünkü kendini aktörleştiriyorsun ve ben nasıl bir aktör olmak istiyorum, ne olmak istiyorum diyorsun.
Nasıl tekrar büyük devlet oluruz? Orada da vardı.
Evet, bir öyle bir kanalı var. Kimliğinle ilgili bir meselem var. Makbul kimlik, vatandaşlık kimliği ne olmalı? Bu mesela bu ne kadar laik, katı laiklik olabilir, ne kadar olmaz. Şimdi katı laiklik artık Türkiye'nin makbul vatandaşlık kimliği olamaz. Yani onunla Türkiye yönetilemez. O zaman da ulusalcı bir bakışın içinden çıkarak ya da hani uca çekilmiş bir Kemalizmin içinden bakarak yani Türkiye'yi yönetmeniz mümkün değil. İttihatçılık bu açıdan da daha e, kozmopolit bir anlayış. İttihatçılığın ilk dönemine geçersek eğer gayrimüslimlerin de içinde olduğu bir hareket çünkü. Giderek Türkleşiyor ve giderek dindarları Türkleştirerek Türkleşiyor. Ama dindarlığı yok ederek değil, dindarlığı azaltarak değil, içine sokarak. E şimdi bu daha demokratik bir tutum aslında. Kimlik açısından baktığım zaman. Ama benlik meselesinin ben çok daha kritik olduğunu düşünüyorum. Yani biz kimiz, dünyada yerimiz ne, nereye varmak istiyoruz, ne ile gurur duymak istiyoruz gibi meseleler e, Türkiye'deki insanların psikolojisini okşuyor. E, ve e, iktidar da e, bu, bugün bunu kendi usulünce, kendi yolunca yapıyor. E, öyle bir dönemindeyiz ki dünyanın bu problem, bu meseleyi, bu sorunsalı yok sayarak muhalefet yapamazsınız.
Türkiye bunu istiyor. Benim buna cevabım ne diye bir soru var önünüzde. Türkiye daha iyi, güçlü bir ülke, daha müdahil bir ülke olmak istiyor. Daha fazla saygı duymak istiyor. O zaman ben ne yaparsam, ne öneriyorum Türkiye'ye bu noktaya varması için? E bu hakikaten daha çok ille de İHA SİHA yaparak olacak bir şey değil. Bir sürü değişik yolu olabilir bunun. Ama muhalefet bize hiçbirisini söylemediği zaman, işte o zaman seçimler öncesinde de hatırlarsak o gemiyi, e, hani ne kadar da tam olarak bitmişti emin değilim o gemi.
Evet.
Ama gemiyi getirdiler. İşte insanlar gemiyi
Çok fark yarattı.
Gördüler.
Evet o.
gezdiler e, ve de hoşlandılar, gurur duydular. Yani böyle bir gemiyi biz kendimiz bu gemiyi yapmışız yani. O gemi bir işe yarayacak mı, yaramayacak mı, üzerine uçak kalkabilir mi, kalkamaz mı? O ayrı mesele. Ama askeri sanayi üzerinden, güç üzerinden, bunun getirdiği bir dış politika üzerinden giden bir bakış var. O da işte çok bayağı İttihatçı. Mesela bu yayılmacılık, e, komşularda etkin olmak, onların politikasında vesaire. Buradan giderek şu andaki bu Irak'taki operasyona kadar gidebiliriz. Yani bunların ideolojik arka planı şu anda iktidarın dağarcığında mevcut. Hatta anlam dünyasında mevcut. O anlam dünyası İttihatçı bir anlam dünyası.